Başrolde Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.
Aman herkes çok dikkatli olsun.
Yat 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 yat.
Kuş kafeste, şimdi kimseden hata istemiyorum.
Amirim bu ne, adam mı öldürdük ya?
Amirim silah.
Beyaz arabada silah bulundu.
Abi silah benim değil, haberim bile yok diyor.
Silah neden arabada?
Sevgili Bahadır Efe Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Dilan! Senin ne anan, ne dayın, ne akraban var. Canım kardeşim. Ne halin varsa gör lan! Yürü, yürü.
Bu adamın suratında meymenet yok.
Kıyılacak bu nikah. Bu, ben bu kızı seviyorum, tamam mı?
Kumarbaz Ferman abi. Ben çok borcu var Ferman abi.
Anne.
Pasaport nerede komsi?
Alkışlayın ulan starımı. Evet. Ben dünyanın
en büyük aşığı olabilirim.
Ben koynunda
yüz sene bin sene durabilirim. Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim.
Bu ne?
İki gözüm.
İşte Zodyaklar yola çıktı arkadaşlar.
Hele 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 hele.
Ay, silahlı adamlar geldi. Allah, ulan bunlar bize ateş açmasın.
Τα χαρτιά σας θέλουμε.
Korkudan. Bunlar hapse mi atacaklar? Yaparlar mı öyle bir şey?
Γιατί ήρθαν για φωτογράφηση.
Selebriti falan da bir şeydi anne.
Μα είναι φωτογράφος, σας παρακαλώ.
Sakin sakin Metin, tamam okey. Allah'ım sen bizi koru ya. Please.
Ya be.
Ya bırak. Ya tamam bırakın.
Arkadaşlar biliyorsunuz kamyonumuz yolu kapatmış vaziyette.
Komut aldığımız anda araba geliyor, sokağın içine giriyor dendiği anda e, bizden e, haber duymadan ve siren sesini duymadan asla çıkmıyorsunuz ortaya ve hiç görünmüyorsunuz. Araba geliyor, yol tıkalı. Çok ileri gitme ki bizim kadrajdan çıkma.
Tamam, ben tam şu kapının önüne kadar geleceğim ha.
Tam şu kapının önüne kadar geliyorsun, duruyorsun.
O, orayı baz alacağım.
Aynı anda meşhur kaçak e, eşya taşıyan nakliye arabamız geliyor, arkada duruyor ve siz arada toz oluyorsunuz. Biz siren sesini verdiğimiz anda büyük bir süratle tı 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 çıkıyorsunuz. Aracı arama emri veriyor sana amirin ve e, torpidoda silahı buluyorsun.
Amirim silah.
Beyaz arabada silah bulundu. Tamam, saygı duyuyorum. İçinde bir bayan, bir, bir bey var.
Ve bu kadar. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sokağa girdiler. Aman herkes çok dikkatli olsun. Tamam. Tamam. Mert çok ileri gittin Mert. Kameraların görüş açısından çıktın. Geri gel hemen. Geri gel hemen. Kamyoncu arkadaşlar siz de girin hemen sokağa.
Kapalıymış o. Bu araba niye durdu orada?
Tamam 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 tamam. Tamam orada dur.
Bu araba niye durdu?
Tamam harika, orada dur.
Allah Allah. Onun kapalı olduğunu görmüyor muyum?
Kuş kafeste. Şimdi kimseden hata istemiyorum. Lütfen herkes e, sakin olsun.
Bakar mısın? Müsaade Tamam, hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Abi bir zahmet çıkacağız.
İki dakikada indiriyoruz abi.
Abi acelemiz var bizim de.
Hadi gel.
Abi.
Biraz oyalan arkadaşların yanında. Arabaya gidip Nursel'e durumu anlat. Mert.
İki, iki dakika şeyi varmış. Hmm, iki dakika indiriyorlar, hemen şey yapacağız. İki dakika sonra. Biraz bekleyelim. Abi, abi çabuk olun ya.
Tamam tamam hemen.
Yetişeceğiz abi, çabuk.
Tamam hadi ben yardım edeyim de çabuk bitsin de kamyona doğru git.
Ben de yardım edeyim. İki dakikada hemen kalksın bir şey olsun. Tamam tamam. Ben de yardım ediyorum.
Evet, kutu kutu pense. Hepsini dizin üst üste. Aferin. Timler hazır olun. Çalsın, çalsın sirenler. Sirenler çalsın.
Korkma, bizi ilgilendiren bir şey değil. Bir dakika.
Tamam, tamam, tamam. Aldık tepkiyi. Tamam, harikasınız. Devam edin. Yahu insan, insan patates çuvalı değil. Adamı ne yaptınız? Tamam, Pınar arabaya git. Ah canım çok korktu ya. Çok ür çok ürkütme.
Rica ederim.
Emniyete al, emniyete al.
Korkmayın, sizinle ilgisi yok. Bunu almak zorundayım.
Kaldır, kaldır elleri, elleri kaldır başının üstüne.
Arkadaki araçla ilgili korkmayın. Sizi dışarı almam gerekiyor. Endişelenmeyin. İkinizi de rica edeceğim. Aracı aramam gerekiyor.
Tamam, ihbar var de.
Çalışmanızı yapın canım.
Lütfen dışarı çıkın de. İhbar var, ihbar aldık de. Evet.
Boşalt, boşalt arabayı, boşalt.
İhbar var. Sizinle ilgisi yok. Sakin olun. Lütfen dışarı alayım sizi. Endişelenmeyin lütfen. Endişelenmeyin. Endişelenmeyin lütfen. Ama sizi dışarı almam gerekiyor.
Suyunu içsin, bırak suyunu artık içsin. Su içene yılan dokunmaz Pınar'cığım. İçsin suyunu öyle insin.
Benimlesiniz, endişelenmeyin. Onlarla ilgili ön taraftan alayım sizi, rahat olun. Önden alayım sizi, gelin. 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 Gelin, benim korumamdasınız lütfen gelin. Benim korumamdasınız, endişelenmeyin.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.